Mümin ve mümine kardeşim,
Erzurum Palandöken'de antrenman esnasında çığın altında kalarak hayatını kaybeden milli judocu Emre Yazgan, Gebze'de gerçekleştirilen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.
kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Kazadan kurtulan ikiz kardeşi Yunus Yazgan, tören boyunca tabutunun başından bir an olsun ayrılmadı.
Eden birileri çıkar ise
Palandöken Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kalan judo genç milli takımı sporcuları, kurtarılan Emre Yazgan, hastanede yapılan tüm müdahalelere eğlenmek amacıyla çıktıkları Sultan Sekisi bölgesinde çığ düşmesi sonucu büyük bir trajediyle karşılaştı.
sevaplar yapar.
Dört sporcu çığın altında kalırken, yaralı olarak rağmen kurtarılamadı. Kocaelili genç sporcunun ailesi, Gebze Sultan Orhan Mahallesi'ndeki evlerinde taziyeleri kabul etti.
Ettik eder misiniz? Bir daha eder misiniz?
Anne Gülcan Yazgan ve baba Fatih Yazgan güçlükle ayakta dururken, kardeşi Yunus Yazgan'ın yaşadığı derin üzüntü törene katılanları etkiledi.
Merhum kardeşimizden ve bütün ölmüşlerimizden
Emre Yazgan'ın cenazesi, Gebze İlyas Bey Camii'nde kılınan namazın ardından memleketi Trabzon'a uğurlandı.
tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâke ile beraber ikinci
Törene Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yanı sıra çok sayıda seveni katıldı.
Allahu Ekber.